Token kafasında sizlerle birlikteyiz. Es Kaza'nın iki elemanı olarak.
Ben eleman mıyım şimdi? Neydi o, bir tane şey vardı ya. Kaygısızlar vardı. Orada da bir eleman vardı. Tamam.
Fatih Terim de eleman <laughs> yazın. Ben şu kadarını söyleyeyim sana. Benim şampiyonluk adaylarımdan.
Oo.
Bak abartmadan söylüyorum.
Orta sahaya bir aldıkları eleman var. Eleman dedim bak. <laughs>
Ya biz hepimiz elemanız aslında. Bir tek sen <laughs> koyuveriyoruz.
Kazandın mı? Coin kazandım. Evet, harika, işte budur.
Bu Bitexen Club var ya, onun yetkililerine buradan sesleniyorum. Siz köfte ekmek falan da verin. Bu arada çorapların da çok güzel ha.
İyi peki.
Benim oğlan da bunlardan giyiyor. Buna ne diyorlar? Bir şey çorap diyorlar buna.
Ne? Baget? Yok, baget değil ya.
Baget ekmek var. <laughs> Çorap duymadım.
Geçen sene. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Olabilir. Eğer değilse keselim burayı.
<laughs> Kesmeyin, özellikle koyun.
<laughs>
Efendim mutlu günler diliyoruz. Hoş geldiniz. Token Kafasında sizlerle birlikteyiz. Es Kaza'nın iki elemanı olarak. Es Kaza götürüyordun beni biliyorsun değil mi?
Ben eleman mıyım şimdi?
Tabii ben de elemanım.
Tamam.
Fatih Terim de eleman <laughs> yazın.
<laughs> Orada ama eleman <laughs> tehlikeli işler abi.
Öyle demedi mi Ünal Aysal?
Dedi.
Değil mi?
Dedi.
Eleman dedi.
Elemanız o zaman.
Elemanız biz
Neydi o, bir tane şey vardı ya. Kaygısızlar vardı. Orada da bir eleman vardı, hatırlıyor musun?
onu hiç bilmiyorum. Ama isminin hakkını verdin yani. Covid'i geçen hafta bana bulaştırdın. Serdar Kelleci.
Abi ben şöyle söyleyeyim. Hiçbir hastayı senin kadar aramamışımdır ha.
Vallahi çok aradım. Çok teşekkür ediyorum.
Hastasın sen.
Cüneyt de beni aradı çok.
<laughs> Cüneyt beni arayıp aradın mı, aradın mı diye, <laughs> Emre'yi aradın mı diye baskı yaptı.
Ama hakikaten direkten falan döndüm. Çataldan çıkarttı yani.
Abartma ya.
Vallahi çok kötü hasta oldum.
Peki. Geçmiş olsun.
Ama güzel oldu. Boş ver.
<laughs> Güzel oldu.
Tabii her işte bir hayır vardır. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır.
Öyle. Öyle, öyle, öyle. Vardı.
Bu hafta müthiş maçlar vardı. Çok keyifliydi.
Vardı.
Bu arada Adana Demirspor oynadığı futbolla da dudak uçuklattı. Bu arada token da yaktırdı. Yani hem cebi güldürdü hem taraftarı güldürdü. Müthiş işlere imza attı.
Vallahi performans harikaydı zaten Adana Demirspor cephesinde ve bu performans devam edecek gibi de gözüküyor. Yani Montella'nın özellikle sahaya hükmedişlerini izliyoruz bence. Çok değerli bir şey.
Ben şu kadarını söyleyeyim sana. Benim şampiyonluk adaylarımdan Adana Demirspor.
Oo.
Bak abartmadan söylüyorum yani.
Hmm.
Ya Onyekuru, Belhanda, mesela Belhanda Galatasaray'da bu kadar oynasaydı kalırdı zaten. <laughs>
Çok enteresan bir performansa imza attı gerçekten ama Belhanda o Adana Demirspor gollerinin mimarı olmaya devam edecek gibi. Onyekuru da aynı şekilde. Belki yedek kulübesinden biraz daha katkı alabilirler mi diye ben Öyle bir kuşku duyuyorum sadece. Ama oradan da katkı alacaklardır mutlaka.
Bak şimdi neden bunu kurcalıyorum biliyor musun? Şimdi artık bu yaşlandığımızın belirtisi biliyorsun. Günto da yapıyor bunu.
Yakın mı o? Yakın gözlük mü?
Yakın uzak yok. Ben uzağı göremiyorum.
Kaç numara ben merak ettim bu arada.
Ben 3 numara uzak göremiyorum.
Ha, yakın 3 numara öyle mi?
Uzak 3 numara.
Ha, uzak 3 numara.
Uzak yani miyop astigmatım var.
Tamam. Hmm.
Aynı zamanda yakın da göremiyorum.
Ben yakında yakın başladı ben.
Progresif de kullandım ama kullanamıyorum.
Öyle mi?
Evet ama şöyle söyleyeyim sana, buna neden baktığımı söyleyeyim. Biliyorsun Bitexen'i biliyor musun? Sen hiç duydun mu ismini Bitexen Club?
Duydum tabii ki.
Bitexen Club diye bir şey var biliyorsun.
Biliyorum.
O Bitexen Club bir anket yaptı bu hafta.
Hı hı.
Müthiş. O anketin sonuçlarına bakıyordum. Şöyle söyleyeyim sana.
Anket ne?
Anket şu: forma numaranızı siz belirleyin yaptılar. Yeni transferler oldu ya.
Hı hı hı.
Mesela Emre Akbaba gitti Adana Demirspor'a.
Tamam.
Emre Akbaba'nın forma numarası kaç olsun dediler.
Ha, Emre Akbaba seçmedi yani.
Yok.
Bir tek sen katılımcıları seçti.
Tabii tabii.
Vay.
Gulbrandsen'in bak hem de nasıl olmuş biliyor musun? %68 oyla 20 numarayı seçmişler.
Yine 23 giyiyordu değil mi Galatasaray'da galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
20'yi de galiba giyiyordu yalnız ya. Yanlış mı hatırlıyorum ha?
Gulbrandsen'e de yine Adana Demirspor taraftarı %61 oyla seçmiş.
Oo.
Bak bu token sahibi olmak çok kıymetli bir şey biliyor musun?
Formaya bile karar vereceksin yani.
Tabii mesela sen şimdi Adana Demirspor taraftarısın. Dedin ki formanın numarasını ben seçtim kardeşim dedin. Emre Akbaba'ya 20 numaralı formayı ben verdim dedin.
Bu çok güzel bir şey. Taraftarın zaten iyice işin içine girmesi artık bu sponsorlarla beraber gerçekten artık taraftar da işin içine girmeye başladı. Ama bu arada ben şeye gideceğim haftaya değil yani 3-4 hafta sonra Adanaspor Galatasaray maçı var. Adana'ya gideceğim.
Bu arada Gökhan Töre'nin forma numarası kaç oldu? Onu da onlar seçti.
Kaç oldu?
Mesela kaç numarayı verirdin Gökhan Töre'ye? 1 ile 30 arasında.
Gökhan Töre 11 verirdim ben ya.
11. 30'u vermişler.
30.
Ha, %53 oyla.
Niye 30 peki? Yaşından dolayı falan mı? O yaşı
Yaşı 30 değil ama.
geçmiştir herhalde 30'u.
Geçmiştir 30. Çok güzel bir uygulama. Bu uygulamaya ek bir uygulama daha var biliyor musun?
Hı hı.
Ben sana onu söyleyeyim. En değerli transferi sormuşlar mesela.
Oo, çok zor soru.
Aa, sorayım mı ben de sana?
Şıklar var mı?
Mesela şık yok. Giresunspor'da mesela en değerli oyuncu. En değerli transfer.
Giresunspor'da ya Bayiç'i söyleyebiliriz. Bayiç oldukça katkı verdi ama orta sahaya bir aldıkları eleman var. Eleman dedim bak. <laughs> Orta sahaya aldıkları bir futbolcu var.
Ya biz hepimiz elemanız aslında.
Ya, elbette elbette de orta sahaya
Futbolun paydaşları. Yani Fatih Terim'in eleman diye tanımlandığı bir yerde biz neyiz ki?
<laughs> biz neyiz ki?
Aynen öyle yani.
<laughs> Ya tabii ki.
Koskoca Fatih Hoca.
Yani Bayiç'i sayabiliriz tabii ki ama o
Bayiç dediniz ve 10 puanla bir Bitexen <laughs> koyuveriyoruz.
kazandın mı? Coin kazandım. Evet, harika, işte budur. Trink. Cüneyt yapıyor. Trink diye bir şey çıkıyor orada. <laughs>
Sakaryaspor'da kim?
Sakaryaspor'u takip etmedim abi, öyle söyleyeyim.
Bu hafta biliyorsun kazanmayı başardılar.
Ya tabii sonuçta takip ettim ama hani diğer majör ligleri takip ettiğim için Sakaryaspor maçına bakamadım ama Sakarya'ya gitmek istiyorum ya.
Bak Sakarya'ya git. Nedenini de söyleyeyim. Yine bu köfte yiyeceğiz.
Ne yiyeceğiz orada? Ne köfte?
Sakarya köfte.
Islama köfte.
Ha?
Islama köfte.
Ben ıslama köfteyi severim.
Aslında bak bu Bitexen Club var ya, onun yetkililerine buradan sesleniyorum. Siz köfte ekmek falan da verin. Vallahi ciddi diyorum.
Köfte ekmek.
Tabii mis gibi. Köfte ekmek, ciğer ekmek, lahmacun falan.
Kargoya mı verecek? Soğumaz mı?
Hayır ya, maçta mesela <laughs> belli bir token'ı stake edenlere girişte fiş verecekler, onunla yiyecek.
Islama mı olacak peki?
Ne?
Ismarlama mı?
Ismarlama.
Ismarlama.
Kasonga.
Kasonga.
Kasonga çok iyiymiş Sakarya'da ki bu hafta 8.2 gol attı bu hafta.
Gol attı galiba değil mi? Evet.
8.62 aldı. Peki Adana Demirspor'un en büyük transferi kim?
Of. Onyekuru mu dersin? Emre Akbaba mı dersin?
Emre Akbaba mı dersin? Biglia mı dersin?
Yok, ben Onyekuru derim.
Der misin o ya?
Derim.
Zaten herkes senin gibi demiş.
Kaç coin kazandım?
<laughs> Ben sana lahmacun ısmarlayacağım.
<laughs> Lahmacun. Lahmacun Cüneyt ısmarladı zaten. Oğlum çok güzel lahmacun daha bu arada.
Sen dua et, ben seninle yayın yapıyorum. Beni öldürüyordun kardeşim.
<laughs> Ya bu hala burada ya.
<laughs>
Hala burada. Oğlum ömrümün sonuna kadar ben sana Covid geçirdim diye bunun acısını çekmek zorunda mıyım?
Tabii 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 tabii. Tabii sen bu bir işkence gibi olacak sana böyle. Sürekli ben böyle ayak içi plaselerle köşeye göndereceğim.
Allah'ım ya. <laughs> İyi peki.
Bu arada çorapların da çok güzel ha. Benim oğlan da bunlardan giyiyor. Buna ne diyorlar? Bir şey çorap diyorlar buna.
Ne? Baget? Yok, baget değil ya.
Baget, baget ekmek var. <laughs> Çorap duymadım hiç baget.
<laughs> Biz ne yapıyoruz aga? <laughs> Biz ne yapıyoruz?
Ama cidden.
Hemen böyle bir saklanma gereği vardır böyle bir de hemen böyle.
Ne ayaklarını kapatırsın, küçülürsün falan.
Bir de şey vardır ya, çorabın delinmiştir abi. O çok kötü bir şeydir.
Yani şöyle üstünü kapatırsın böyle.
Misafirliğe gidersin, böyle basarsın. Olur abi.
Kapatırsın. Olur abi, her şey var.
Çocukken çok vardı o öyle şeyler.
Bir kere eskiden çorapları falan dikerdilerdi annem.
Bir de ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Benim babaannem dikerdi, anneannem.
Ben çok dikkatli bir adam değilimdir mesela. Giyerim çorabı ve bakarım acık yırtık vardır ya orada böyle.
Hmm,
Devam ederim, hiç çıkarım dışarı ama bir eve de girmen gerekir ya.
hmm.
Orada <laughs> bittiğin andır işte orada.
Bakayım çoraplarımda yırtık var mıydı falan.
<laughs> Bittiğin andır o an var ya, terlik hemen terlik dersin.
Ha, yok ya. Ya olur abi. Benim mesela batığım var. O tırnak oradan çıkınca çorabı deliyor. Peki ben sana başka bir bombayı soruyorum. Sivasspor'un en baba transferini sormuş Biteksen. Bugün Biteksen'den gittik biraz ama yani ismi de güzel aslında.
Sivasspor
Biteksen.
bir tek sen.
Bir tek sen bil bakalım. Sivasspor en değerli oyuncusu kim?
Abi en son şey maçını izledim. Sivas İstanbul maçını da izledim. Orada sağ kanatta oynayan bir siyah bir...
Ahmet Musa mı?
Yok o değil. Siyahi bir çocuk vardı. Adını unuttum ya.
Hangisi? Gradel mi?
Gradel değil. O eski transfer.
Gradel yalnız müthiş adam.
Yani J diye bir şey böyle. Böyle.
Ben seni hiç yormayayım. Ahmet Musa'yı seçmişler.
Öyle mi?
Tabii tabii. Hiç yorulma.
Karagümrük'te değil miydi o? Geçen sene. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Olabilir. Eğer değilse keselim burayı.
<laughs> Kesmeyin, özellikle koyun beni Covid yaptı.
<laughs> Oğlum her muhabbet Covid'e bağlayacağız biz.
<laughs> Her yol Covid'e çıkacak. <laughs>
Peki şimdi bu tamam ankete katıldın.
Hmm.
Ahmet Musa'yı seçmedim veya Ahmet Musa'yı seçtim. Ne oluyor anket sonucunda?
Burada ödül kazanıyorsun. İşte ödüller var tabii.
Öyle mi?
Club var orada.
Hı hı.
Ya zaten burada asıl amaç şu: tuttuğun takımın tokenlarını alabilmek.
Hı.
O tokenları alırsan buradan hani genelde şimdi token, sen de ekonomiden geldiğin için senin gibi bir üstad karşısında ukalalık yapmak istemem ama genelde şöyle bir yanılgıya düşüyor insanlar.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ya biz bu tokenları aldık da ne işe yarayacak? İşte 5 liradan aldık, bir işe yaramıyor.
Hı hı.
Aslında çok işe yarıyor.
Hı
Yani bu club'lar da bunun için kuruluyor. Buradan alıyorsun, belli bir miktarı stake ediyorsun. Yani bir havuzun içine koyuyorsun.
hı. Hı.
Oradan işte atkı sana hediye ediyor, forma hediye ediyor, maça götürüyor. Yemek var. Yemek dükkanlarıyla, lokantalarla böyle indirimler var.
Ya bak, teşvik edici şeyler var. Yani şimdi bu çok yeni bir piyasa olduğu için dolayısıyla şirketler de bu tip teşvik edici aslında atkıydı, formaydı vesaire bunlar ama ilerleyen yıllarda bunlar sona erecek.
Çok.
Çünkü piyasa artık hani bir hisse senedini nasıl alıyorsan, evet, doları nasıl alıyorsan, euroyu, altını nasıl alıyorsan bu enstrüman da artık yavaş yavaş kalburüstü bir yere doğru çıkacak.
NFT çıkacak o zaman da. Tabii.
Bugünler belki o yüzden değerli. Yani hem coin alıyorum, diğer taraftan da forma, atkı bir şey kazanıyorum gibi.
Belki o coinlerle NFT'ler atılıyorsun. Çünkü Metaverse dünyasına doğru gidiyor artık.
Evet.
Mesela Metaverse dünyasından bilet alacaksın belki. Yani mesela Katar'da artık evlerde birebirlik, yani 2 metrekarelik alanlar yapıyorlar. Oralar Metaverse odaları. Metaverse odasında gözlüğü takacaksın abi. Sen Adana Demirspor Beşiktaş maçını tribünden seyreder gibi seyredeceksin odada.
Oğlum nereye gidiyor bu iş ya?
Tabii abi, bu noktaya gidiyoruz yani, ciddi diyorum.
<laughs> Bizim evde de yalnız geçen gün telefonda böyle konuşuyorum Metaverse kağıtlarla ilgili vesaire. Ondan sonra eşim ben de aldım dedi. <laughs> Hani dedim bana sorsaydın bari en azından eski bir finansçıyız falan.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
O da finansçı zaten.
Bir kısmını stake edip NFT'ler çıkacak. Ben mesela Adana Demirspor'un, Giresun'un, Sivasspor'un, Antalyaspor'un falan NFT'lerini alırım.
Hmm. Orada
O NFT'yi alıp saklayacaksın. Senin paninin yok muydu küçükken?
vardı.
Keserdin, yapıştırırdın değil mi?
Of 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 of.
Şimdi o NFT'ler var işte.
Abi çok tatlı bir olaydı o ya.
O nefisti. Panini.
Bu da şimdi o biraz daha işin dijital boyutu olacak yani.
Tabii ona dönecek. Yani düşün mesela o şey, bir tane beyzbolcu vardı. Neydi adamın adı?
En çok kazanan.
Bebek Ruth, Bebek Ruth.
Hmm.
Bebek Ruth'u bilir misin?
Yok.
Bebek Ruth'un bir tane şey kartı milyon dolara satılmıştı.
Of.
1950'lerin falan zannediyorum.
Şimdi de ama aynı şeyler dolaşıyor piyasada.
Tabii tabii, acayip pahalı ya. Şimdi NFT'ler de ona dönecek. Mesela NFT'lerde 1000 dolara, 2000 dolara, 5000 dolara çıkan NFT'ler var. 50 bin dolara NFT var ya.
Of, büyük para be.
Çok büyük para.
Bir de
Ben 50 bin doları hiçbir arada görmedim.
yalnız şöyle bir çılgınlık da seziyorum aslında. Çevremde de çok dikkat ediyorum. Arkadaş çevreme gidiyorum. İşte eski arkadaşlarla buluştuk. Lise arkadaşlarıyla falan, üniversite arkadaşlarıyla. Onlar coin'den bahsediyor. Bir mekana oturuyorum.
Kaldı mı senin? Yaşıyor mu lise arkadaşlar?
Oho, 1900 kaç? 64. Yahya Kemal Beyatlı Anadolu Lisesi mezunuyum ben.
Mezun. <laughs> 64 mezunu musun sen?
<laughs> 64 mezunuyum ben. 64 lise bitti benim.
<laughs> <laughs> Doğum tevekkül.
Ondan sonra <laughs> Oğlum ben 80'leri yaşadım, 90'ları yaşadım. Şimdi de bu yılları yaşıyorum. Ama bizim için çok tuhaf. Mesela
Sen Kraliçe Elizabeth gibisin <laughs> biliyorsun, hiç yaşlanmıyorsun.
o da olay oldu ya ölüşü.
Benjamin Button. Yalnız İngiltere'de maçlar oynanamadı biliyorsun.
Ölüşü. Vefat. Büyük bir saygı mekanizması var abi.
Yazık ya. Allah rahmet eylesin.
Krala, kraliçeye. Yani toprağı bol olsun diyelim, ne diyelim.
Aynen öyle. Bu coin piyasası ve token piyasası hakikaten çok bambaşka bir noktaya gidiyor ve herkesin bu işi öğrenmesi lazım. Belki de biz bu Eskaza insanlara birazcık bunu öğretmeye çalışıyoruz.
Ya orada anladığım kadarıyla zaten club dediğin yerde de bu biraz daha o paylaşımlar vesaire var ki biraz daha bilgi almak isteyenler o club'a mı gidiyorlar?
Ben seni haftaya o klaba götüreyim mi?
Nasıl böyle gece club'ı?
<laughs> Oho, senin gözün dönmüş. <laughs> Covid sana hiç iyi gelmemiş.
<laughs> Çok farklı oldu.
<laughs> Yenge seyredecek yayını bak YouTube'da <laughs> seyrettirmiyor musun?
Yok. Ya gece club'ı abi, gece club'ı.
Yok değil, bu bir dükkan, böyle inanılmaz güzel.
Gece dükkan mı?
Dükkan tabii.
Fiziki yani.
Tabii tabii, yani dükkan dediğim hani internet dükkanı.
Ha.
Geliyorsun oraya belli bir miktarları stake ediyorsun. Yani stake etmek.
Yanar dönerli mi?
<laughs> Gelecek hafta hakikaten ben bunu böyle internetten açayım göstereyim sana.
Tamam.
Hatta bu hafta tiyosunu vereyim. Bak şöyle indiriyorsun, bende var. Bitexen Club diye böyle. Ben Bitexen olanı var. Ama acayip güzel. Şöyle yazayım.
Cüneyt bana indirdi onu. Telefonda var zaten de.
Ha bak şu işte. Bak şöyle açıyorsun.
Ha peki burada bilgilendirme vesaire de var değil mi hani?
Var var bak bütün bilgiler var.
Hı, tamam.
Ne kadarını ne yaparsan ne olur.
Uygulamanın adı ne abi?
Birazcık Bitexen Club.
Hı, anladım.
Ben gelecek hafta bunu biraz detaylı anlatalım.
Tamam.
Hatta böyle arkaya şema koyalım, çizelim falan var ya, öyle çıkıyorlar, çiziyorlar 3-5 2. Sen de yapıyorsun onu YouTube'da.
Onu yapıyorum.
Değil mi? Bir kara tahtaya falan.
Abi çok zevkli bir şey o ya bence.
Değil mi? Aslan oradan geldi falan. 3-5-2 oynadılar falan.
<laughs> Güzel güzel zevk alıyorum ha.
Peki bitirelim mi?
Bitirelim mi?
Vallahi bitirelim. Islama köfte dedin, artık ısmarlarsın bir köfte.
Ya başka bir köfte ısmarlayayım ben sana. Islama köfteyi ben çok sevmiyorum aslında. İtiraf edeyim.
Vallahi mi? Aa çok güzel.
Vallahi billahi.
Sakarya stadına gittin mi hiç?
Gittim.
Stada giderken sol tarafta var. Eski stadın orada.
Ya güzel yerler varmış. Ben kötü yerde yedim belki de.
Aa, çok güzel yer var.
Gerçi en ünlü yerlerde yedim ama
Bizi Cüneyt götürür. Bak bugün de lahmacun ısmarladı. Haftaya artık köfte.
tamam.
Haftaya hatta Ayasofya'dan <laughs> yapalım yayını.
<laughs> Oğlum her hafta başka bir yerdeyiz ha.
Her gün başka yerden yapacağız.
Evet.
Böyle güzel, İstanbul'un güzel nezih yerlerini gösterelim. Bugün mesela Cüneyt'in evindeyiz.
Cüneyt'in evinde. Cüneyt de o da mahsus böyle geceden aslında var ya, bu normalde burası boştu.
Cüneyt'in madalyaları bunlar.
Burası boştu. Sırf yayına çıkacak diye bütün ödülleri getirmiş. Hatta şurada şey var. Yan tarafta dükkanı gördün mü? Ödül yapıyorlar. Hani vardır ya böyle.
He.
Abi herif oraya yaptırmış.
Yalnız köstekli falan.
Gelirken dedim ki Cüneyt Yalın yan tarafta tabelacı var. Ondan sonra böyle ödüller falan da yapıyor. Dedim ki hani Cüneyt Bey'in evini arıyorum. Aa, az evvel çıktı oradan ödüllerle falan aldı buradan çıktı. 20 tane oradan almış sırf elinde.
Şuradan iki tane cebe atıp <laughs> bunlar için ne kadar stake etmemiz gerekiyor Cüneyt? <laughs> Efendim haftaya görüşelim Eskaza'da. Hızlı bir şekilde bitirelim. Bu kez sen kapat. Geçen hafta ben kapatmıştım.
Abi benim klasik kapatışım var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>
<laughs>